Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Temmuz ayında sizleri neler bekliyor. Aşk, iş, kariyer diyelim. Neyse haliniz uçuksın falınızda. İkizler Burcu hanımları ve beyleri. Evet, böyle sanki ailevi problemlerinizi artık geride bırakıyor gibisiniz. Mutluluk kapınız açık. Yalnız aranızdan biriniz böyle sizlerden yaşça büyük, esmer tenli, kısa boylu birine bir bir laf mı ettiniz, <clears throat> bir saygısızlık mı yaptınız? Sanki o kişinin isminde yani Kars'ın K'si var gibi. Kin güden bir yapısı yok ama gene hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. En büyük şansınız İkizler Burcu hanımları özellikle böyle yanınızdaki kişi böyle sesinizi mi yükselttiniz, bir tartışma mı yaptınız, bir bilemiyorum, bir kişiye bayağı bir sanki böyle bakın bir kavga, dövüş, yani bir el kaldırmadığınız kalmış gibi. Sanki karşı tarafta hani vursan daha iyiydi diyor gibi size. Bayağı bir zoruna gitmiş. Bayağı bir gücenmeler olmuş. Yani birazcık vurdum duymazlığa, birazcık da hoşgörü sayesinde bir toparlanma var. Sonradan sonra sizlerde de bir e, ben ne yaptım gibi olmuş ama en azından şanslısınız, şanslı e, bireysiniz. E, yanınızda hiç sesini çıkarmayan da bir kişi var. Böyle nasıl diyeyim? Bu yabancı mıydı bilmiyorum. Sanki <laughs> neredeyse hani acaba gaz mı verdi size? Büyük ihtimal eşiniz ya da sevdiğiniz kişi bu kişi. Ee, hani sen ya artık o olsun mu dedi. Bak el kaldırma var burada. Sen vur ben de arkandan geliyorum mu dedi, bilemiyorum ya, değişik durumlar var. Ee, aran, böyle isminizde de İzmir'in iyisi var gibi. Hepiniz üzerinize alınmayın. Adınızda İzmir'in iyisi olan bir kişi adında K harfi olan birine bir büyük bir saygısızlık yapmış gibisiniz. Yani eğer karşı taraf uysaymış bayağı bir tartışma içerisinde olacakmışsınız ama karşı taraf fazla sanki uymamış gibi. Bunun ile alakalı birazcık dokuzlu bir vade içerisinde bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Bakın hemen arada da dokuz görünüyor. Bu olayı yaşadıktan dokuz saat dokuz gün içerisinde.
Ee, herhangi birisi size bir şey demeyecek ama hani siz kendi kendinize bir pişmanlık duyacaksınız. Hani ne yaptım, bu kadar abartmamam gerekiyordu gibilerinden. Artık para yüzünden mi? Mal mülk yüzünden mi? Miras konularından mı? Hani kime mirasını yedirdiysen o baksın sana mı? Ya da bilmiyorum artık. Ya evinizde istemediğiniz ya da evinde kalmak istemediğiniz bir kişi var. Bunu bilinçli yapıyorsunuz aslında. Yanınızdakini de onlardan soğutmaya çalışıyorsunuz ama soğumuyor bir türlü. Bir takım e, belki manevi yollara da başvurmuş olabilirsiniz. Karşı tarafın gıkı çıkmamış desem yeri. E, böyle kısa boylu, ufak tefek, top, toplu bir yapınız var. E, yedili bir vade içerisinde de hanım ya da beysiniz bir müjde alacaksınız bakın. Yedi gün, yedi hafta ya da Temmuz ayının e, böyle yedisi, on yedisi, yirmi yedisi olabilir. Bilemiyorum. Yedili bir vade içerisinde büyük bir müjde alacak gibisiniz. Bu bir iş ile alakalı, kariyer odaklı olacak. Sizin taraftan değil de eşiniz tarafından İkizler Burcu beyleri maddi bir destek göreceksiniz. Birine de çok fazla kızıyorsunuz. Bir ayağın başka bir yerde gibilerinden. Çok fazla evinde durmuyor gibi. Hani bir evine adapte ol, bir evine alış ya da ne bileyim artık. Ee, o şekilde kızdığınızda bir kişi var. Adınızda Urfa'nın U'su olabilir. Ee, parasal anlamda bayağı bir sıkışmalarınız var, borçlanmalarınız var. Borçlarla ilgili halen daha bir çözüm yolu bulamamış gibisiniz. Arayışlarınız devam ediyor. Güvendiğiniz dağlara kar yağdığından dolayı sanki ödemeleriniz gecikmiş gibi. Bakın, gece gündüz de senin için dua eden birisi var burada. Gece gündüz senin için dua ediyor gibi o kişi her kimse. Birinin dualarındasınız siz ya. Sizin için iyi dileklerde bulunan da bir kişi görünmekte. Ee, kime karşı bilmiyorum ama bir özleminiz var. Böyle olmamalıydı dediğiniz, e, ayran içip ayrı düştüğünüz kişi her kimse, bununla da sanki tatlıya bağlanacak bir takım konular var gibi. Bakın temizde laflar olacak. Hani dedikodu babında değil de temizde konuşulan laflar, işte öyle olmamalıydı, şöyle olmamalıydı gibilerinden. Te, sizden uzak mesafede olan birileriyle temizde bir takım konuşmalar yapmak üzeresiniz. Birinin ardından konuştuğunuz için de kendi kendinize kızıyorsunuz. Çok fazla dolduruşa geldiğiniz görülmekte. Bir takım laflar, bir takım sözler bayağı bir kafanızın içerisini kurcalıyor gibi. Karşı taraf fazla önemsememiş ya da fazla aldırış etmemiş diyebilirim ama kendi kendinize kuruyor gibisiniz. Kurguluyor gibisiniz. Ve de gene bu kişinin isminde de İ harfi var. Yüz yüze geleceksiniz. Yani o size gülecek, siz ona güleceksiniz ama büyük sorunlar, büyük problemler bu kişiyle yaşamış gibisiniz.
Maddi anlamda bakın hemen demiyorum ama sanki siz bir iş yeri mi düşünüyorsunuz? Bir çatı görünüyor. Bu bir iş yeri olabilir, ticarethane ya da ev. Ee, böyle bir muradınıza ereceksiniz siz ya. Ama adında ya da soyadında Niğde'nin N'si olan bir kişiden ev ile alakalı bir destek alacak gibi gördüm sizleri. Hanenizden biri de olabilir, bir yakınınız da olabilir. Bilmiyorum, ev ile alakalı da muradınıza ereceğiniz konular bulunmakta. Sanki bakın isminde S harfi olan bir kişiden geçmişte yaşadığınız ya da tanıdığınız bay ya da bayan bilemiyorum ama aşk olarak düşünmeyin. Bir dostunuzdan bir haber alacak gibisiniz. Uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle haberleşmeleriniz olacak. O kişinin isminde de U harfi olabilir. Urfa'nın U'su olan, O'su <laughs> dermişim biriyle. Böyle sanki iki tane çocuğunuz var gibi. Üçüncü böyle bir kız çocuğu müjdesi alacaksınız ya. Aranızdan birinize bir kız çocuğu müjdesi gelecek. Sevinçli haberleriniz de yolda olarak görülmekte. Çok fazla sorunlarınız, parça parça ödemeleriniz ve beklediğiniz paralar da var. Sizin olan bir mülkü elden çıkardığınız için de büyük pişmanlıklarınız var. Artık daha karlı yatırımlar yapmak için mi bilemiyorum ama elden çıkardığınız bir mülk ile alakalı da bir takım sıkıntılarınız görülmekte. Olan oldu, biten bitti diyerek bu size bir musibet bin nasihattan iyidir derler ya, böyle bir ders olacak gibi. Bakalım Temmuz ayında sizleri neler bekliyor? Bay ya da bayansınız. İkizler burçları. Hayırlı haberleriniz olacak. Özellikle iş, kariyer odaklı güzel haberler sizleri bekliyor olacak. Parasal anlamda güzel yerlere geleceksiniz. Harika haberler sizleri bulacak. Yalnız böyle egonuzun esiri olmayacaksınız. Ee, egonuzun, nefsinizin sizi yönetmesini asla kat'i suretle izin vermeyecek olarak gördüm sizleri. Devlet kurum ve kuruluşlarıyla alakalı olabilir veyahut da bilemiyorum, beklediğiniz bir evrak hayırlı bir şekilde sizlere gelecek. Her şey ama her şey hayalinizden de güzel olacak olarak görülmekte. Zenginlik kapınız açık. Yani maddi ve manevi güzel yerlere geleceksiniz. Ee, egolarınızdan sıyrıldığınız takdirde hiçbir şekilde böyle başarısızlık söz konusu dahi olamayacak. Başarı kaçınılmaz olacak.
olarak çıktı. Bakalım evrenin mesajı Temmuz ayında nedir dediğimde o da seni düşünüyor diyor. Bakın, hakkında çok düşündüğün eş, evlat, her kimse o da seni düşünüyor olarak çıktı. Zafer diyor, isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. Serbest bırak, seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyen de bir kartımız geldi. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.